Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölüm reytingleri nasıl oldu? Dizimiz devam edecek mi? İşte ayrıntılarıyla kanalımda. Sen Çal Kapımı dizisinin 27. bölüm reytingleri iyi oldu arkadaşlar. Geçen haftaya nazaran bu hafta totalde ve ABC'de yükseliş görüldü. Ama AB'de yine düşüş yaşandı. Umarım gelecek haftada daha güzel olur reytingler. Fragmandan da gördüğümüz gibi güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Umut ediyoruz inşallah dizimiz final yapmaz ve bence böyle giderse çok iyi olur. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.